Şiirlerini Terekeme Karapapak ağzıyla söyleyen Âşık Şenlik, Türk aşıklık geleneğinin çok önemli bir halkasıdır. Anadolu ve Azerbaycan coğrafyasında usta çırak geleneğine bağlı olarak meydana gelen aşık kolları içinde en büyük kol olan Şenlik Kolu'nun kurucusudur. Onlarca çırak yetiştirmiştir. Silsile yoluyla Âşık Kasım, Gülistan Çobanlar, Murat Çobanoğlu ve Murat Çobanoğlu'nun çırakları vasıtasıyla onun izinden gidenler günümüzde bu kolu devam ettirmektedirler. Asıl adı Hasan olan Âşık Şenlik, Kuzey Azerbaycan'ın Borçalı bölgesinden göç ederek Çıldır bölgesinde o zamanki adı Karasu olan beldeye yerleşmiş bir Karapapak ailesinin çocuğudur. Bu beldenin şimdiki adı Âşık Şenlik beldesidir. 1850 yılında dünyaya gelen Aşık Şenlik'in babası çiftçilikle uğraşan Molla Kadir, annesi görgülü, bilgili ve zeki bir kadın olan Zeliha Hanım'dır. Âşık Şenlik, Badeli aşıklarımızdandır. Rivayete göre avcılığa meraklı olan Hasan, 14 yaşındayken bir ikindi vakti tüfeğini alarak yabani ördek avına gider. Pusuda ördek beklerken uyuyakalır. Aramaya çıkan babası ve köy halkı ertesi günü onu bir su kenarında baygın bir şekilde bulurlar. Kendisine ne olduğu sorulduğunda rüyasında pir elinden bade içtiğini, Arapça, Farsça ve İbranice öğrendiğini, Hazreti Peygamber'in cemalini gördüğünü ve bundan böyle adının da Âşık Şenlik olduğunu deyişlerle söyler. İşte bu olaydan sonra ünü hızla etrafa yayılmaya başlar. Vurduğu bir kartalın ciğerlerinin parçalandığını görünce çok üzülür ve o acıyla bir deyiş söyleyerek tüfeği ve avcılığı bırakır. Aşıklığının ilk dönemlerinde yalnızca türkü söyler. Sonra da ünlü ozan Hasta Hasan'ın çırağı olan Aşık Nuri'den saz öğrenir. Aşık Şenlik'in yetiştiği dönem Anadolu ve Azerbaycan sahalarında Narmanlı Sümmani, Posoflu Zülali, Aşık Elesker ve daha birçok usta aşıkların yetiştiği dönemdir. Âşık Şenlik katıldığı atışma ve yarışmalarda bütün bu aşıkları yenerek Karabağ'dan Batum'a, Erzurum'dan Tiflis'e kadar nam salar. Tarihlerimize 93 Harbi olarak geçen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında söylediği 93 Koçaklaması başlıklı şiiri edebiyat tarihimizin altın sayfalarında yerini almıştır. İşte o şiirden birkaç dörtlük. Ehli İslam olan işitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. İsterse uruset ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana.
Asker olan bölük bölük bölünür, sandız mı ki Kars Kalesi alınır, boz atlar üstünde kılıç salınır, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. Şenlik ne durursuz atlara binin, sıyra kılıç düşman üstüne dönün. Artacaktır şanı bu Al Osman'ın, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. Bir ara Çıldır Rusların ve Ermenilerin işgali altındadır. Kaymakam aslen Karabağ Ermenilerinden Andon adında biridir. Bir yerde Âşık Şenlik ile karşılaşırlar. Ana dili Türkçe olan Andon, Karabağ ağzıyla Âşık Şenlik'e hitaben, "Aşık, sizin Osmanlı'yı Urus padişahı alt etti. Bu kadar askerini kırdı, yesir etti. Bir de bu kadar da yerini aldı. İndi de size yol, köprü ve şehirler yaptırmaya başladı. Sizlerden vergi ve asker almıyor. İndi düzünü söyle göreyim. Bu devletlerin hangisi daha koçaktır, hangisini daha çok istersin? Bunları bize saz ile anlat" der. Âşık Şenlik vurur sazın teline ve söyler. Hulusi kalbimden bilsen fikrimi, men Allah'tan Al Osman'ı isterem. Merhamet sahibi Rahmanu Gani, nesli mürsel hükmü hanı isterem. Ermeni kaymakam beklediği sözleri duyamamanın şaşkınlığı içindedir. Âşık Şenlik adeta meydan okurcasına devam eder. Payidar olmaz zalim, yiğide neyler ölüm, işte boynum sal kılıç, doğruyu söyler dilim. Âşık Şenlik bu sözleriyle hiç çekinmeden esaret altındayken düşmanın vereceği hiçbir nimetin bir Müslüman Türk'ü kandıramayacağını yiğitçe haykırmıştır. Âşık Şenlik hikaye tasnif etme, atışma ve özellikle de muamma asma ve muamma indirme gibi aşıklık geleneğinin zorlu alanlarında çok mahirdi. Yusuf Peygamber'den Aşık Kerem'e, Zaloğlu Rüstem'den Köroğlu'na ve Battal Gazi'ye kadar birbirinden güzel hikayeler sunuyordu. Salman Bey ile Turnatel Hanım, Sevdakar Şah ile Gülenaz Sultan ve Latif Şah isimlerindeki üç hikaye onun edebiyatımıza armağan ettiği hikayelerdir. Ne yazık ki onun bu aşıklık kudreti ölümüne sebep olur. 1913 yılı yaz aylarında Revan hanlarından birinin düğünü vardı. Bu düğüne çeşitli yörelerden birçok aşık davet edilir. Töreye göre hanlardan birinin toy babası olması gerekiyordu. Hanlar arasında büyük çekişmelere sahne olan toy babalığı seçimi çok saygın ve şerefli bir unvandır. Bu hanların her birinin himayesinde bir veya birkaç hikayeci usta aşık bulunur. Sonunda hangi hanın aşığı hiç duyulmamış yeni ve güzel bir hikaye anlatırsa o hanın toy babası olmasına karar verilir.
Revan'daki bu düğünde hanlardan birinin himayesinde bulunan Bala Mehmet, Âşık Şenlik'in çırağı olup ustasından öğrendiği Latif Şah hikayesiyle birinci gelir ve hanı da Toy Babası olur. Genç bir aşığın birinci gelmesine şaşıran diğer aşıklar olayı hazmedemezler ve bu genci sıkıştırarak hikayenin asıl sahibinin Âşık Şenlik olduğunu öğrenirler. Ustasını Revan'a getirmesini, aksi takdirde kendisini öldüreceklerini söylerler. Bala Mehmet Çıldır'a gelir ve ustasına durumu anlatır. Usta çırak birlikte Revan'a giderler. Oradaki aşıklardan çoğu Âşık Şenlik'in daha önceleri görüşüp tanıştığı ve yarışıp yendiği aşıklardır. Âşık Şenlik Revan'da hanların en ünlü aşıklarıyla karşılaşıp hepsini yener. Aşıkları yenilen ve dolayısıyla kendi itibarları da azalan hanlar ve perişan olan aşıklar Âşık Şenlik'in yemeğine Vadeli Ağı denilen ve etkisini yavaş yavaş gösteren bir zehir katarlar. Revan'da hastalanan aşık Gümrü'ye kadar trenle, oradan da öküz arabasıyla Çıldır'a gelirken Arpaçay'ın Dalaver köyünde eniştesinin evinde yatağa düşer ve ölür. Cenazesi köyüne getirilir. Mezarı bugünkü adı Âşık Şenlik olan beldededir. Onun ölümü üzerine Aşık Zülali şu dörtlüğü söyler. Ağası, gedesi, cümlesi birlik, hürmet muhabbetle ederler dirlik. Ne zamanki ölmüş babanız Şenlik, o zaman bozulmuş zinetin Çıldır. Sonuç olarak o sadece Çıldır'ın, Ardahan'ın, Kars'ın değil, tüm milletimizin bir değeri olarak yaşayacaktır. Türk şiirinin bu büyük ustasını rahmetle anarak sohbetime son veriyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.